Herkese bir kez daha merhabalar. Bir İngilizce video ile daha karşınızdayım. Yeni bir seriye başlamak istedim kısmet olursa. Sizden gelecek talep doğrultusunda, olumlu olumsuz geri dönüş konusunda bu seriye devam edebiliriz. Serinin adına özellikle tam çeviri dedim. Videonun başlığında da yazıyor. Tam çeviri dememin sebebi şıklardaki cevaplar %80, %90'a yakın, hatta belki %100'e yakın aynı anlamı verebilmekte. Fakat her zaman nasıl söylemiştik sizinle beraber, tam çeviri başka bir şey, cümleyi kurtarmak, günü kurtarmak başka bir şey. Şimdi bu tam çeviri nerede işimize yarayabilir? Bir kere üniversite sınavına ya da belki liselere girişte böyle net çeviri sorulmayabilir ama olsun tahsil hayatı boyunca bir çocuğumuzun ya da üniversite sınavında ya da herhangi bir dil yeterlilik sınavında girmek isteyen izleyenlerimiz için çeviri soruları bir soru tipi ve dolayısıyla orada genelde yakın anlamlı cümleler verilir. Kısmen bağlaçla, kısmen şahsın aktif mi pasif mi olduğunu yakalayıp yakalayamamakla, kısmen zamanı yakalayıp yakalayamamakla doğru kararı verememekten dolayı yanlış cevaplar verilebiliyor. O yönden de faydalı olacaktır. O yüzden tam çeviri dedim. Yakın anlamdan ziyade. Ve aynı zamanda İngilizce'de, Rusça'da, herhangi bir dilde her türlü egzersiz, canlı egzersiz, yani dili konuşan, konuşturan, boşluk doldurmacadan ziyade bu iki dil birbirine nasıl cümle ihraç, ithal ediyor? Bunun anlaşılması açısından da çeviri cümleleri kıymetli. Dolayısıyla eğer seriye devam edersek, sizden de ilgi görürse üsttekini ben yapıp alttakini sizlere yorumlarda doğru cevabı vermek üzere bırakacağım. Bu da bu serinin ilk videosu olsun. Başlayalım. Üstteki benim cümlem. I wanted to go out, but it started raining heavily. Ben dışarı çıkmak istedim. Fakat şiddetli, ağır, yoğun bir şekilde yağmur yağmaya başladı. Şimdi şıklarımıza baktığımızda dışarı çıkmak istedim, Adana doğru gibi duruyor. Dışarı çıkmayı düşündüm. Burada bir düşünmek fiili yok. B'yi eleyebiliriz tabiri caizse. <clears throat> Şöyle kırmızı yapalım.
B şıkkını. Çıkmak istiyordum. Hadi istedimle istiyordumu verelim diyelim. Ancak hava bozup yağmur yağdı. Herhangi bir bozmakla ilgili burada bir ek bir basamaktan geçmemiş yağmurun süreci. Dolayısıyla bunu da eleyebilirim. Dışarı çıkmak istedim fakat çok şiddetli yağmur yağmaya başladı. Doğru gibi duruyor. Bu da dursun. Gitmek istedim ama aniden birden sağanak başladı. Dolayısıyla burada da bir birden ibaresi benim için bu şıkkı yanlışlamam için yeterli bir kavram. Dolayısıyla A ve D arasında ben kaldım. Dışarı çıkmak istedim ama çok fazla yağmur yağmaya başladı. Dışarı çıkmak istedim ama fakat çok şiddetli yağmur yağmaya başladı. Ne demiştik? Bu serinin adı tam çeviri. Dolayısıyla çok yağmur diyerek de şiddetli yağmur diyerek de karşımızdaki insana aynı anlamı verebiliriz. Ama bu bir sınav sorusuysa ya da birebir çeviri olarak düşünüyorsak burada doğru cevap heavily zarfından dolayı şiddetli. Bu yüzden cevabımız D olacak. Çünkü çok fazla yağmurla çok şiddetli yağmur belki de gün içerisinde konuşmalarımızda karşı tarafa hiçbir yanlış ifade vermez. İkisi de aynı şeyi anlatır ama videolarımızın içeriği açısından dediğim gibi tam çeviri olacak. Cevabım D. Şimdi ikinci cümle sizlerin herhangi bir şekilde okuyup herhangi bir şekilde bir fikir de yürütmeyeceğim. Şıklarınızı, doğru şıklarınızı cevaplarda, yorumlarda belirtirseniz, olumlu, olumsuz geri dönüşlerinizi de bildirirseniz bu videoların faydalı ya da faydasızlığı açısından çok memnun olurum. İnşallah bu seri de devam eder ve sizlere faydalı olur. Görüşmek dileğiyle saygılarımı sunuyorum.